Anne acıktım ya. Yemekte ne var ya? Ya az bir durun, şu oyun bitsin geleceğim.
Anne, sen gene çorabımı nereye koydun?
Anneş konuş konuş, ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Annişko, telefonunu versene. Anne ya, arkadaşlarımla oynamaya gidebilir miyim?
Anne yarım saat daha oynayayım.
Canım annem, bir tanem benim, bana yemek verir misin? Anne, çorabımı giymek zorunda mıyım?
Anne, erken yatmayı sevmiyorum ya. Biraz daha geç uyusam olur mu?
Anne, eve aslan parçası oğlum geldi. Canım annem, bana annem, yalıya inebilir miyim?
Anne 5 dakika daha oynayayım.
Anne köfte yap, yanında da patates olsun.
Anne, bulaşıkları yerine koyduktan sonra bilgisayarı açar mısın?
Yine mi yumurta? Hayır.
Anne, ne olur biraz daha oyun oynayayım.
Anne, 20 dakika sonra yatsam olur mu? Anne, çok acıktım. Yemekte ne var?
Anne 5 dakika daha uyuyayım de.
Anne yemekte makarna yapar mısın?
Anne, 10 dakika tablete bakabilir miyim?
Ya anne, abur cuburların yeri nerede?
Anne, kıyafetlerim nerede?
Başta annem olmak üzere bütün annelerin ve kalbinde anne şefkati taşıyan bütün kadınların günü kutlu olsun.